Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Ee, başkanım, size teslim edeceğim. Karabük'ümüzden yola çıkan bu şanlı bayrağımız. Bizler bu bayrağı şimdiye kadar, şu ana kadar büyük bir şeref ve gurur ile taşıdık. Biraz yüksek sesle duyuyoruz. Ses geliyor.
Ses kontrolü.
Karabük'ümüzden gelen şanlı bayrağımızı bizler buraya kadar büyük bir şeref ve gurur ile taşıdık. Sizlerin de bu bayrağımızı büyük bir şeref ve gurur ile taşıyacağınıza inanıyor. Teslim aldığımız gibi öperek sizlere teslim ediyorum.
Ben de sizlerden gelen şanlı bayrağı ömrümün sonuna kadar gururla, onurla, büyük bir özenle koruyacağıma söz veriyorum. Teşekkür ediyorum.
Son saygı duruşu İstiklal Marşı.
Bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bir daha gel gel Samsun'dan, bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bir daha gel gel Samsun'dan, bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bir daha gel gel Samsun.